Ali İsmail için bin kişilik yer iftar sofrası. Eskişehir'de Gezi Parkı eylemlerinde yaşamını yitiren üniversite öğrencisi Ali İsmail Korkmaz'ın ölümünün yedinci günü nedeniyle yaklaşık bin kişi toplu halde iftar yemeği yedi. Akşam saatlerinde Porsuk Bulvarı'nda bir araya gelen kalabalık yere gazete kağıtları ve bezler serdi. Evlerinden getirdikleri yemekleri birbirlerine ikram eden kalabalık karşılıklı olarak oturup uzun bir yer sofrası oluşturdu.
Herkesi paylaşmaya çağırıyoruz. Bizler çapulcu olarak çağırıyoruz. Halkımızı sokağa iftarı kutlamaya
Eyüp'cüm kolay gelsin.
Ama buralardaydı, bakıyorum da. Hemen yapsın abi, ezan okuyacak. Adam.
Gelmiş mi? Ben de diyorum hiç yabancı değil. Gel hemen gel. Gel yenge.
Sen neredesin? Bayağı başta mısın? Ben de çorba var. Aldım.
Bayağı bayağı güzelmiş.